Evet, sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Tabaka üzerindeki x kare artı y kare küçük eşittir bir bölgesi ısıtılıyor. Ve bölgenin her x y noktasındaki sıcaklık P X Y eşittir x kare artı iki y kare eksi x'tir. Santigrattır diyebiliriz, şöyle santigrattır. Bölge üzerindeki en sıcak ve en soğuk noktaları bulunuz. Böyle soruyu bir herkes yine kendisi okusun ve soru ne demek istiyor bunu anlamaya çalışalım. Bakın arkadaşlar, şöyle büyük bir tabaka var. Yani metal tabaka düşünün. Bu metal tabaka alttan diyor ısıtılıyor diyor. Mesela şurada şöyle bir mum var. İki tane mum var ya da şöyle ısıtıcı var. Aşağıdan ısıtılıyor. Isıtılıyor. Şu ne? Ne anlamı ne bunun arkadaşlar? X kare artı y kare eşittir bir ne demekti? Evet. Bunun anlamı ne?
Çember hocam. Ee, merkezi orijinde olan, yarıçapı bir olan.
Çember. Evet. Merkezi orijinde yarıçapı bir birim olan çember demek. İsterseniz bakın bunu da şöyle güzelce yerleştirelim şuraya. Tabaka, tabakanın içinde de ne var? Böyle bir çember var. Çemberin özelliği ne? Merkezi orijinde yarıçapı bir birim olan bir çemberden bahsediyoruz. Şimdi bu tabakayı ısıttığımızda bu çemberin üzerindeki noktalar ve çemberin içerisindeki bölgelerde ısınmış olmaz mı? Efekan.
Evet hocam.
Evet. Şimdi bizden sorulan şu. Bu çemberin üzerindeki ve çemberin içindeki en sıcak ve en soğuk noktaları bulun diyor bak. Küçük eşit bir bak. Dikkat et. Küçük eşit bir deyince ne anlarız?
Çemberin içi.
Çemberin üzerindeki noktalar ve içi. Sadece eşittir deseydi
Tam çemberin çiz şeyi.
Sadece çemberin üzerindeki noktaları derdi. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi bakın bu soruyu klasik bir soruya dönüştürüyorum şimdi. Bak dikkat edin. Çemberimiz bu olsa ben bu soruyu şöyle soracağım. Bak şimdi dikkat edin. Bana öyle iki sayı bulunuz ki kareleri toplamı bir yapsın. Şurada da yerine yazdığımızda buranın sonucu maksimum olsun ya da minimum olsun. E bu sorunun biraz önceki sorulardan ne farkı var? Aynı şey değil mi?
Aynı şey.
Aynı şey. Burada şartımız ne? Kareleri toplamı bir edecek. Fonksiyonumuz ne? Bu. Buna uygun ne yapacağız şimdi? Bir fonksiyon oluşturacağız. Evet. Efekan söyleyebilir misin?
Söyleyeyim hocam. E, türevini alacağız x'e göre. iki x kare artı
Bir dakika, bir dakika, dur, dur, dur ya. Hemen ne zaman türev alıvereceksin? Daha H fonksiyonunu oluşturmadın.
doğru.
Değil mi? Bu şartlı bir soru olduğu için bunu oluşturuyoruz. Evet, buraya ne yazıyorduk?
X kare artı iki y kare
Heh, x kare artı iki y kare
eksi x
eksi x artı
e, artı lambda çarpı x kare artı y kare eksi bir.
güzel. Eksi bir. Heh. Yapmamız gereken x'e göre türevini alacağım. Söyle bakayım Furkan.
iki x eksi bir
Evet.
e, artı iki lambda x.
iki lambda x eşittir sıfır. Evet.
dört y
dört y.
artı iki lambda y eşittir sıfır.
Güzel. iki lambda y eşittir sıfır.
X kare artı y kare eksi bir eşittir sıfır.
Bu üç denklemden x'i ve y'yi bulmaya çalışacağız. Sonra da buradaki sıcaklıkları bulacağız tabii. Bu üç denklemden x'i y'yi nasıl buluruz? Hadi bakalım. Nasıl buluruz?
Hocam gene x ve y'de oranlasak birbirine o şekilde yapsak.
Şu iki lambda x'i bu tarafa atalım.
Diğer tarafa atalım.
iki lambda y'yi bu tarafa atalım. Sonra bir başlayalım öyle.
Oranlayalım hocam.
Tamam. Başlayalım bakalım. iki x eksi bir eşittir eksi iki lambda x değil mi? dört y eşittir eksi iki lambda y.
Değil mi? Şöyle taraf tarafa oranladığımızda ne gelecek? dört x eksi bir bölü dört y eşittir x bölü y. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört x y eksi y eşittir dört x y. Evet. Söyleyin bakalım ne oldu?
Ha, tanımsız oldu hocam.
Hocam dört x artı bir, iki x artı bir o eksi bir olmayacak mı?
Efendim?
dört x eksi bir yazdık da iki x eksi bir olmayacak.
Evet bak şurayı. Bak şöyle yaptık. Burası iki değil mi gençler? O zaman şunu düzeltelim. Evet. Ne yapıyor? iki x y eksi y eşittir dört x y. Evet. Şimdi bunların hepsini öbür tarafa attığımı düşünün arkadaşlar. Eksi iki x y, dört x y var, iki x y yapar. iki x y artı y eşittir sıfır. Değil mi? Buradan y parantezine aldığımızda ne gelecek? iki x artı bir eşittir sıfır. Bakın buradan y sıfır bulduk mu? Şuradan da ne bulduk? X eşittir eksi bir bölü iki.
Eksi bir bölü iki.
Şimdi bu x eşittir sıfıra karşılık gelen, pardon y eşittir sıfıra karşılık gelen x'i bulmamız lazım. Bizim yaptığımız işlem dikkat ediyorsanız bir ile ikiden elde edilen bir sonuçtur. Öyle değil mi bu? Şimdi biz bunu nereden bulduk? bir ile ikiden bulduk. Üçüncü denkleme hiç dokunmadık bak. Dikkat edin. O zaman bu y eşittir sıfır değerini üçüncü denklemde yerine yazsak. Buradan ne gelir? X kare eşittir bir olur. Dolayısıyla x eşittir ne olur arkadaşlar?
bir ve eksi bir.
Artı bir, eksi bir. Tabii düzgünce yazarsak şeyimiz nedir? Noktalarımız nedir? bire sıfır, eksi bire sıfır.
bire sıfır, iki bire sıfır.
Geç bu tarafa şimdi. X yerine eksi bir bölü iki yazdık. Şuradan ne gelecek? bir bölü dört artı y kare eksi bir eşittir sıfır. Y kare eşittir üç bölü dört. Y eşittir
Kök bölü iki.
artı eksi kök üç bölü iki mi?
Evet.
Noktalarımız ne oluyor? Eksi bir bölü ikiye kök üç bölü iki, Evet. Eksi bir bölü ikiye eksi kök üç bölü iki. Evet. Bakın dört tane nokta buldum. Kritik nokta çıktı. Bak, hemen şunu da kontrol edebilirsiniz. Bu bulduğunuz kritik noktalar bak bu şartı sağlamak zorunda. Şartımız neydi? X kare artı y kare artı z pardon y kare eşittir birdi. Sağlıyor mu bunlar? Sağlıyor. Bak. Tamam mı? Yani bunlar çemberin üzerindeki noktalar arkadaşlar bak. Çemberin üzerindeki noktalar. Şimdi tabii başka kritik noktalar var mı yok mu? Bak dikkat etmeniz lazım. Ee, şimdi acaba diyorum şuradan x sıfır olsa e, mesela şuradan y yerine y sıfır bulduk ya gençler. Y'yi sıfır bulmuştuk biraz önce. Y sıfır olduğunda şuradan ne gelir? Bakın bakayım bir.
bir bölü iki gelir hocam, x eşittir.
Bak y yerine sıfır yazıyorsun. Şurada şurada. Y yerine sıfır yazdın.
Ha, oradan. O sıfır gelir.
Lambda sıfır olur değil mi?
Evet.
Lambda sıfır olduğunda yukarıdan ne gelir? X eşittir bir bölü iki gelir değil mi?
bir.
bir bölü iki yapmıyor mu?
Evet hocam, bir bölü iki yapıyor.
Bir daha, bir daha göz atalım, bir yanlış olmasın bak. Y sıfır
Hocam oraya sıfır verdiğimizde lambda sıfır mı geliyor?
ne gelir? Bak şimdi.
Hocam sıfır lambdayı da götürüyor galiba.
Ha bir dakika. Y yerine bak sıfır verdik. sıfır artı sıfır. Tabi burada lambda herhangi bir sayı olabilir. Değil mi? Lambda sıfır olmak durumunda değil yani. Değil mi? Tamam. Yukarıdan hareket etsek, bir dakika ona bakalım bir de. Ee, X yerine eksi bir bölü iki verelim. Buradan ne geldi?
Eksi iki geldi.
Şuradan bakın arkadaşlar.
Oradan eksi bir.
Yerine eksi bir bölü iki veriyorum. Eksi iki çıktı. Şimdi şurada x eksi bir bölü iki idi. Eksi lambda mı geliyor? Eşittir sıfır. Lambda kaç çıktı? Ee, eksi iki. Değil mi? Lambda eksi iki olunca aşağıda lambda yerine eksi iki yazarsak ne gelir? Şurada bakın. Şurada dört y artı pardon eksi dört y eşittir sıfır yapar. Yani farklı bir y değeri bulmuyorum. Bakın neden böyle yapıyoruz diye kafanız karışmış olabilir. Başka unuttuğumuz kritik nokta falan var mı diye buna bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bir y sıfırı burada yerine yazdım. Farklı bir şey çıkmadı. Yani bulduklarımızdan farklı bir şey gelmedi. X yerine eksi bir bölü iki yazdım şurada. Buradan lambda eksi iki çıktı. Lambda gördüğüm yere şurada eksi iki yazdım. Bunlar gitti. Yine y sıfır geldi. Dolayısıyla bulunması gereken tüm kritik noktaları ne yapmışız? Bulmuşuz.
Şimdi sıra geldi bu noktalardaki sıcaklıklara. Şöyle yapalım. Buna A, buna B, buna C, buna da D dediğimizi düşünün. F A. Fonksiyonumuz neydi bizim? Onu da şey yapalım. Bak şurada fonksiyon neymiş? Onu şuraya yazalım bir. Fxy eşittir x kare artı iki y kare eksi x. Hadi yardımcı olun. F A'daki değerimiz ne olur? Sıfır mı gençler?
Evet, sıfır hocam.
Sıfır. B'deki değerimizi yazalım.
iki olur hocam.
bir, sıfır, iki mi yapıyor?
iki olur.
iki, değil mi? Bak, x yerine eksi bir yazacağız ya. C'dekine geçelim. F C eksi bir bölü ikinin karesi bir bölü dört artı e, y kare. Y kare ne yapıyor? üç bölü dört
altı bölü dört hocam toplamda.
altı bölü dört değil mi?
Artı bir bölü iki.
Artı bir bölü iki.
iki bölü dört.
Şunu iki bölü dört diyelim. Ne yaptı? sekiz, dokuz bölü dört mü yaptı?
Evet.
Evet. dokuz bölü dört yaptı. Tamam. Şimdi aynı şekilde D'yi yazalım. Evet. Ne geldi? bir bölü dört artı
Aynı çıkmaz mı hocam?
Aynı çıkıyor hocam.
aynı çıkıyor herhalde değil mi? Evet. Sonuç dokuz bölü dört diyelim istersen. Şuraya dokuz bölü dört diyelim. Evet. Şimdi bakın. Şu çemberin üzerinde dört tane nokta bulduk bak. Biri burada mesela, biri burada, biri burada, biri burada. Yerlerini gelişigüzel serpiştirdim. Mesela A noktası burasıysa A noktasındaki sıcaklık sıfır dereceymiş. sıfır santigrat. Burası B ise B noktasındaki sıcaklık iki santigrat. Bu da C olsun mesela. C noktası olsun. C noktasındaki sıcaklık dokuz bölü dört santigrat. D'de de dokuz bölü dört santigratmış. Evet. En yüksek sıcaklık nerede gençler?
B'de.
D ve C'de.
Evet. C'de. C ve C'de.
D ve C'de. Değil mi?
En düşük sıcaklık nerede? A noktasında.
A'da.
Yalnız burada unuttuğumuz bir şey var. Ne var? Hadi bakalım. Görmeye çalışın. Şimdi biz ne bulduk? Çemberin üzerindeki maksimum ve minimum sıcaklıkları bulduk değil mi?
Evet hocam.
Soruya bakalım. Tekrar soruyu getireyim karşınıza.
Çemberin içindekiler de lazım değil mi hocam?
Evet. Çemberin içinde de öyle bir nokta olabilir ki bu sıcaklıktan daha büyük ya da şuradaki sıfırdan daha küçük olabilir bak. Tamam mı? Şimdi onu nasıl anlayacağız? Onu şöyle yapacağız. Fonksiyonumuz bu. Fonksiyonu yazayım şuraya bir arkadaşlar. F, x, y, x kare artı iki y kare eksi x'ti değil mi? Fonksiyonumuz buydu. Şimdi biraz önce yanına bunun şartı vardı. Şartımız neydi? X kare artı y kare eşittir birdi. Şimdi arkadaşlar şartı kaldırıyorum. Şart yok. E şart yoksa bu fonksiyonun nerede maksimum, nerede minimum değerini aldığını bulmak istiyorum. Yani bu neye dönüştü şimdi? İlk maksimum minimum konularına girdiğimde anlattığım konuya geri dönüş yaptık. Efekan, hani sen biraz önce demiştin ya deltası, diskriminant falan demiştin ya, ona döndü işte. Şimdi bu fonksiyonun maksimum ve minimum değerlerini bulacağım. Yapmamız gereken neydi?
X'e göre türev alıyorduk. Y'ye göre türev alıyorduk. X'in X'e göre, Y'nin Y'ye göre.
Evet. Güzel. Söyle bakalım o zaman.
Ee, iki x eksi bir.
Eşittir sıfır. Y'ye göre türevini alıyorum.
dört y eşittir sıfır.
Kritik nokta neymiş? Evet. bir bölü ikiye sıfır.
Ee, bir bölü ikiye sıfır.
Şimdi bu kritik nokta buradakilerden farklı bak. Değil mi?
Evet.
Farklı. Ve aynı zamanda şuna dikkat etmemiz lazım. bir bölü ikiye sıfır noktası bu çemberin içinde bir nokta mı? Evet. Söyleyeyim bakalım. Çemberin içinde mi?
Şimdi değil mi hocam?
Ya şimdi çemberin yarıçapı kaçtı?
Bir.
birde. Ha evet, içinde.
Bir birim değil mi? E bu sıfıra bir bölü iki noktası nerede olur? Şurada bir yerde. Öyle değil mi?
Çemberin içinde. Ha, demek ki çemberin içinde bir nokta. Bakın bu bulduğunuz nokta çemberin dışında bir nokta olsaydı, çemberin dış tarafında bu noktayı hiç kaleye almayacaktınız. O zaman buradaki sonuçlara göre en yüksek ve en düşük sıcakları söyleyip geçecektiniz. Ama bu nokta, bak dikkat ediyorsanız çemberin içinde, aradığımız bölgede yani. Bu durumda
Hocam peki şeyi sorsaydı, çemberin üzeri ve dışındakini sorsaydı.
ha, o zaman e, gene aynen böyle yapacaksın. İçindeki nokta önemli tabii ki burada o zaman. E, içine düşüyorsa, içine düşüyorsa onu ilgilenmeyeceğiz ama e, çemberin dışına düşüyorsa ilgileneceğiz.
Ha, direkt ilgilenmeyecek. Ha, tamam.
Tamam mı? Evet. Burada sıcaklık ne olur o zaman? Bu noktadaki ha, sıcaklık ne olacak? Onu söyleyeyim. bir bölü dört artı sıfır eksi bir bölü iki. bir bölü iki eksi bir bölü dört mü yapıyor?
Evet hocam.
iki, eksi bir bölü dört santigrat. Öyle değil mi? Pekala. Şimdi e, bir şeye atladık burada. Birden geçtik. Bu nokta, şu nokta maksimum mu yoksa minimum nokta mı? Bunu anlamak için ne yapıyorduk?
Diskriminant alıyorduk hocam.
Delta
Heh. Neydi o? F X X. Şöyle F X X çarpı F Y Y eksi
Çarpı F Y Y F X Y'nin karesi.
F X Y. Pardon.
Y'nin karesi. Söyle bakalım F X X iki, F Y Y dört, F X Y sıfır eşittir sekiz, sıfırdan büyük.
dört sıfır.
F X X neydi? iki. Delta sıfırdan büyük. F X X de sıfırdan büyük olduğundan bu nokta minimum
Böyle minimum.
Minimum.
noktadır. Şimdi tekrar dönersek bakın sıcaklıklara bakın sıfır, iki, dokuz bölü dört, bir de ne bulduk? Eksi bir bölü dört bulduk. Bu durumda şunu netice olarak şunu söyleyeceğiz. Bu çemberin içindeki ve üzerindeki en sıcak yer ya da en fazla sıcaklık dokuz bölü dörtmüş C ve D noktalarında. En düşük sıcaklık çemberin içindeymiş bak. Şurada bir yerde, şurada bir yerde sıcaklığın en düşük olduğu yer burasıymış. Buradaki en düşük sıcaklık da ne kadar? Eksi bir bölü dört. Yani bu bölgedeki en düşük sıcaklık eksi bir bölü dört, en yüksek sıcaklık da dokuz bölü dört santigratmış. Evet.
Sorunun çözümü böyle. Biraz emek harcamak gerekiyor tabii. Bak, çözümüne falan dikkat edeceksiniz. Var mı sormak istediğiniz bir bölüm arkadaşlar?